Mevla'nın huzuruna dikilmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. İzâ kâme ahadukum yusalli fe innemâ huve yunâci rabbehu felyanzur keyfe yunâcihi. Sizden biri kalkıp namaza durduğunda Allah ile, Rabbisi ile konuşuyor, münacat ediyor demektir. Nasıl münacat ettiğine dikkat etsin. Namaz çok önemlidir. Namaz çok büyük bir iştir. Namaz dünyada yapılacak en büyük iştir. Müminin kurtulmasının yolu namazdan geçer. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin buyurduğu gibi namaz dünyadan çıkmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Miraç'ta aldığı zevk dünyaya indikten sonra namazda bulundu ancak. O yüzden erihni ya Bilal diyor. Beni rahatlat. Dünya siliniyordu gözünden. Biz şimdi öyle yapmıyoruz. Biz Allahu Ekber deyince çenetler, şepetler, alacaklar, <laughs> verecekler. Biz şimdi şeyi takip ediyoruz namazda. Borsa ne aleme geldi değil mi? Dolar mı çıktı, euro mu indi, onları takip ediyoruz. Allah işin hakikatine erdirsin. Yani Allah kalbimizi açsın bu işe inşallah. Mevla sevdirirse o zaman işte Resulullah'ın kıldığı gibi namaz kılarız yani. Tabii ki onunki gibi kılmak mümkün değil ama o yolda olmak büyük iştir. Allah'ın bize zikri, ibadeti, namazı sevdirsin inşallah.